Ceylan Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Projenizde aslında iki tane evladım var çok şükür. Büyük oğlum Türkiye'de güzel bir üniversite kazandı ama ısrarla dedi ki ben yurt dışında okumak istiyorum. Yaklaşık 10 ay yurt dışında Almanya'ya gidebilmesi için biz vize bekledik. Projeyi ben hakikaten böyle şahane buldum. En önemli noktası kısa süre içerisinde projelerin bitmiş olması. Projede benim en çok dikkatimi çeken şey Yunanistan, Türkiye buralarda deprem bölgesi olması nedeniyle projelerin aslında çelikten yapılıyor olması. Ben kendi bir gayrimenkul yatırımcısı olarak benim en önemli etkileyen şey kira getirisidir. Bir söz var, mal alınırken kazanılır. İşte o proje bu projedir.
Ceylan Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
İsmim Ceylan Çalışkan Çobaner. Uzun yıllar sağlık sektöründe çalıştım. Bunun üzerine daha sonra hastane işletme yönetimi yaptım yüksek lisans olarak. Bunun içerisinde zaman içerisinde hukuk fakültesini bitirdim. Yaklaşık 10 yıldır da gayrimenkul işiyle ilgilenmekteyim.
Ceylan Hanım, projemizle nasıl tanıştınız?
Projenizde aslında iki tane evladım var çok şükür. Büyük oğlum Bilfen Fen Lisesi mezunu. Burada Türkiye'de güzel bir üniversite kazandı ama ısrarla dedi ki ben yurt dışında okumak istiyorum. Yaklaşık 10 ay yurt dışında Almanya'ya gidebilmesi için biz vize bekledik.
Doğrudur.
5 ay sonra biz acaba nasıl bir hani vize yoluna başvurabiliriz, nasıl yapabiliriz derken gayrimenkul işin içinde de olduğum için bu projeyle tanıştım.
Peki Ceylan Hanım, yani neden Yunanistan yatırım tercihi olarak, yani yatırım olarak tercih ettiniz burayı?
Yunanistan'la ilgili olarak Golden Visa ile ilgileniyordum o esnada. Baktığım zaman 15 Mart 2025 tarihinde diğer yerlerin kapatılacağı bilgisi geldi. Özellikle birçok yerde yer aldığınız zaman oturmanız gerekiyor. En az 6 ay kalmanız gerekiyor, 1 ay kalmanız gerekiyor, tüm ailenin gitmesi gerekiyor. Ve özellikle bu resmi işlemler çok uzundu. O nedenle ben Yunanistan'ı tercih ettim.
İyi bir tercih olduğunu düşünüyor musunuz şu aşamada?
Tam nokta tercih.
Projemizi gezdiniz, gördünüz. Nasıldı?
Evet, Selanik'te Halkidiki'ye gittim. Gerakini bölgesinde. Projenin 4 etabında gezdim. Ben gittiğimde etap 1 teslim edilmek üzereydi. Mimarınız ve proje müdürünüz Temel Bey'le beraber gezdik. Hatta buradan gelen alıcılar vardı İstanbul'dan. Onlarla da beraber gezdik. Projeyi ben hakikaten böyle şahane buldum. En önemli noktası kısa süre içerisinde projelerin bitmiş olması.
Ceylan Hanım, gidip gezdiniz, gördünüz. Hani projemizle ilgili düşünceleriniz, sizin dikkatinizi çeken neler oldu?
Projede benim en çok dikkatimi çeken şey Yunanistan, Türkiye buralarda deprem bölgesi olması nedeniyle projelerin aslında çelikten yapılıyor olması, en güzel projenin çizilmiş olması, proje çizildikten sonra diğer tüm malzemelerin yapılmış olması projeye uygunluk demek. Bu da ben oraya gittim, proje çizilmiş, projeye uygun havuzlar daha sonradan yapılmış, havuz sistemleri ayarlanmış, özellikle demir çelik sistemleri geçirme bir sistem, depreme dayanıklılık. Firmanın mühendisleri oradaydı, bunu sormuştum. Bunları kim monte ediyor diye sorduğumda bana dediler ki mühendisleri burada. Hekim Holding'den geliyorlar bildiğim kadarıyla.
Evet, doğru, birlikte.
Projenin tüm içinde kilim mobilya döşüyor. Her şey önce proje çizilmiş, daha sonra projeye uygun olarak yapıldığı için projeye güvenle girdim.
Yani size aslında bir güven sağladı. Temelleri iyi atıldı diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Yani hem projemizi çok beğendiniz, bizi inanılmaz mutlu etti. Diğer taraftan hani Golden Visa'nın da artıları var ki siz bahsettiğiniz iki tane oğlunuz vardı. Bu tarz yani ayrıcalıklarından neler bekliyorsunuz? Sizleri dikkatini çekti?
Benim için en önemlisi öncelikli olarak projeye çıkış noktam da burası eğitim. Çünkü Avrupa Birliği üye ülkelerine sınırsız giriş çıkışlarının olması. Bu kendimiz için de hala eğitim hayatımıza devam ediyoruz. Bir ülkede okurken diğer ülkelerin üniversitelerine misafir öğrenci olarak gidebiliyorsunuz. Oraları tanıyabiliyorsunuz. Bir sonraki aşamanızı çok önceden belirleyebiliyorsunuz. İkincisi ise tüm aileyle ilgili olan sadece birey değil, tüm ailenin de sağlıktan, Avrupa Birliği standartlarındaki eğitim ve sağlıktan faydalanabilmesidir.
Yani siz ailecek başvuracaksınız diye anlıyorum.
Evet, tüm aile, evet.
Süper. Peki böyle 3 nesil bir arada başvuru da aslında hiçbir Golden Visa uygulamalarında yok. Sizi ne düşündürdü? Yani en çok dikkatinizi çeken bu mu oldu?
Burada en temel nokta aile birliğinin parçalanmaması.
Bence de.
Bunun üzerine gittik.
Haklısınız. Süper. Hem anne babalar hem çocuklar.
Evet, tüm anne, ebeveynler, büyük ebeveynler ve çocuklar. Muhtemelen onların da nesilleri devam edecektir.
Peki bizim projemizde özellikle kira getirisi olması yani sizlerin fikrini etkiledi mi?
Ben kendi bir gayrimenkul yatırımcısı olarak beni en önemli etkileyen şey kira getirisidir. Bir söz var, mal alınırken kazanılır. İşte o proje bu projedir.
Çok doğru. Neyse.
Çünkü 108 günde 32 bin euro kira getirisi var. Ve en dipten hesaplanmış bir kira getirisidir bu.
Ya tabii bunlar ya ben şuradan <laughs> şunu anlıyorum. Özellikle bizler tarafından da hani detaylı ve titiz bir şekilde bilgilendirildiğinizi. Çünkü özellikle kiralama hakları, yatırım konuları ve benzeri hukuki konularda bizler de destek sağlıyoruz.
Evet, evet, firma olarak bu konuda çok memnunum. Sizlere teşekkür ederim.
Süper, rica ederiz.
Buradan aslında Avukat İsrafil Bey ve oğlu Ömer Bey'e gerçekten sonsuz sevgilerimi iletiyorum.
Peki bizlerle yaşadığınız deneyimi sizlerden de bir dinleyelim. Nasıl özetlersiniz?
Satış ekibi olarak, pazarlama ekibi olarak samimiyetimle söylüyorum. İçten çalışan, güvenle çalışan, özverili çalışan ve sabırlı çalışan bir ekip burası. Firmanın temelleri çok güçlü. Biraz önce teşekkürlerimi aslında bunun için söylemiştim. Güvenerek ben buradan bir proje aldım. Herkese de tavsiye ederim.
Süper. Özellikle ben tekrardan sormak istiyorum. 10 senedir yaklaşık gayrimenkulle ilgilenen bir hem yatırımcı hem de çalışan olarak nedir yani bu projede? Yani tek kelimeyle özetlemek istersek siz ne dersiniz?
Birkaç kelime eklemekte fayda var, yetersiz olur diye düşünüyorum. Şöyle, Yunanistan olması, Türkiye'ye yakın olması, firma sahiplerine olan güven, bunu özellikle belirtmek istiyorum. Avukat İsrafil Bey'e ve oğlu Ömer Bey'e buradan gerçekten saygılarımı sunuyorum. Böyle bir projeye emek verdikleri için projenin başında bulunan Temel Bey'e ve Levent Bey'i hiç atlamayalım. Levent Bey'e buradan gerçekten sevgilerimizi iletiyoruz. Projenin kira getirisi çok güzel, inanılmaz güzel. Beni en fazla etkileyenlerden bir tanesi ve Selanik'te indim. Türkiye'den bindim, Selanik'te indim. Mesela gittiğimde Temel Bey beni almıştı. Giderken bir kahve molası verdik. Orada Yunanlarla Türkçe konuştuk.
Ne güzel.
Oradan hemen evet, bir samimiyet, sanki kendi memleketimdeymişim gibi hissettim.
Bir samimiyet diyebilir miyiz buradan?
Ve 40 dakika bir süre sanki böyle 20 dakika bir süre gibi geçti. Ve hemen işte burası proje dediklerinde şaşırdım. Çünkü inanın ayağınızı uzatın, en güzel deniz orada ve 29 tane mavi bayraklı. Müthiş ve Neom, bulunmuş olduğu konum zaten Nea Mudanya 20 dakika. Konum olarak inanılmaz güzel. Projeye gidip yerinde gördükten sonra vazgeçen hiç kimse olamaz.
Valla bu güzel sözleriniz bizi gerçekten çok müteşekkir etti. Peki bizleri bir başka yatırımcımıza tavsiye eder misiniz?
Hiç düşünmeden tavsiye ederim. Golden Visa olarak tavsiye ederim. Uzun vadeli yatırım olarak tavsiye ederim. Özellikle Türkiye-Yunanistan yakınlığı, halkların birbiriyle hiçbir sorunu yok. Bu açıdan tavsiye ederim. Bir de Yunanistan tüm Avrupa Birliği üye ülkeleri içerisinde inanın yeri çok daha farklıdır uzun vadede. O yüzden herkesin oradan bir yer alması, bu projeden bir yer almasını isterim.
Çok teşekkür ederim.
Ekip çok güzel, çok güçlü çalışıyor. İnanın böyle başarıyla çalışıyor, başarmak için hırsla çalışıyor ve sonuç görmek istiyor ekip. Baktığım zaman da hepsi çok kısa sürede 6 ay gibi kısa bir sürede etap 1 bitti.
Doğrudur.
Tapuları geldi.
Tapularımız alındı.
Golden vizeleri geldi.
Evet.
Ben oradayken etap 3'ün daha baktığımda böyle temelleri atılacaktı ama hava şartları uygun değildi. Ama demirleri dökülüyordu. Kamyonlar gelmişti. Oradaydık. Hatta oradayken de video çekmiştim ben. Mutlaka insanlara yani gerçekten bu projeden yer almalarını tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Bize de bir kelimeyle özetlerseniz hız diyebiliriz sanki.
Güven, hız ve somut sonuç. Ayrıca şunu da eklemek istiyorum. Ben felsefeyi çok seviyorum. Sokrates'i çok seviyorum. Aristoteles'i çok seviyorum. Orası Aristoteles'in doğum yeridir. Aslında tüm dünyada bizim hayatımızda da tüm ilk akademiyanın kurulduğu yerdir orası. O açıdan da benim için çok özeldir.
Evet, tarihe de ufak bir dokunuş var dediğiniz gibi, haklısınız.
Evet.
Ceylan Hanım, özellikle yatırımcılarımızla bu tarz sohbetler bizim için çok keyifli oluyor. Çünkü gerçekten bir başka yatırımcıya siz çok örnek alabiliyorsunuz. Diğer taraftan biz de çok mutlu oluyoruz. Çünkü sizler gibi bilgili yatırımcılar bizleri de yönlendiriyor. Bu konuda böyle sohbetimiz gerçekten çok keyifli geçti. Ben InvestGC ekibi ve kendi adıma çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.